Asr-ı Saadet'te Mescid-i Nebevi'nin temizliğini ve bakımını üstlenen bir kadın sahabe vardı. Ümmü Mühcen. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için hayır dualar etmiştir. Camilerin temizliği ve bakımıyla uğraşanlara Ümmü Mühcen'in cenazesinde dua etmiştir. Pursaklar'dayız, Hicret Camisi'ndeyiz. Burası birkaç hafta önce atıl bir haldeydi ve uzun bir süreçten sonra Pursaklar Belediyesi yeni bir meydan oluşturdu. Yeni kamelyalar, oturaklar, banklar açtı. Caminin bahçesini, peyzajını tamamıyla yeniledi ve bunu Pursaklar'daki vatandaşlara soruyoruz.
Çok güzel. Süper. Tayyip Baba sağ olsun.
Caminin yeni çevre düzenlemesini nasıl buldunuz?
Çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. İhtiyacı vardı. Yani yapılmış yapanlardan, vesile olanlardan Allah razı olsun. O daha iyi olmuş yani. Çocukların hiç olmazsa dışarıda başka birilerinin görüşmesinden daha iyidir yani. Yapanlardan da vesile olanlardan Allah razı olsun.
Bu yeni çevre düzenlemesini nasıl buldunuz caminin çevresi?
İyidir. Yapanların ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Güzel, çok güzel. Yani böyle çalışmaların devam etmesini bekleriz. Yani millet için yapılan her şey iyidir, yerindedir. Teşekkür ederiz.
Caminin yeni çevre düzenlemesini nasıl buldunuz abi?
Düzenleme çok güzel. Ee, belediye başkanımız ve belediyemiz sağ olsunlar çok güzel bir düzenleme yaptılar. Eski hali bayağı kötüydü. Yani virane vaziyetteydi. Özellikle bu dükkanlar, dükkan şeklinde ön tarafta bir kısım var. Orası çok kötü görünüyordu. Onunla ilgili güzel bir düzenleme yapıldı. Bir açılma açıldı burası. Rahat ettik yani, iyi oldu sağ olsunlar. Ee, parkın biraz daha birleştirilmesi tabii, e, arada biraz daha böyle bir şu ağaçlar falan düzenlendi, güzel oldu. Genel olarak bu arka taraf biraz kötüydü, şu kısım biraz daha kötüydü. Yani namaz kılmaya biraz daha elverişli olsa güzel olur. İnsanlar e, cami bazı zamanlarda fazla doluyor, bayramlarda falan. Biraz daha elverişli hale getirilirse daha güzel olur. Genel haliyle iyi yani. Şu andaki hali eski haline göre çok daha iyi. Memnunuz çalışmalardan sağ olsunlar.
Caminin yeni çevre düzenlemesini nasıl buldun abi?
Çok güzel, Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Bizlere her tarafa namaz kılmaya nasip etti. Çok güzelleştirdi. Allah razı olsun diyorum yani.
Teşekkür ederim. Gayet güzel olmuş ve şık olmuş. Ee, yapan herkesin eline emeğine sağlık diyorum.
Evet, akşam görüntüsünü gördünüz mü? Işıklandırmalarını.
Akşam görüntüsünü görürüm. Burada esnafım ben de. Akşam da giderken evimde merkez mahallesinde olduğu için ışıklandırmalar da gayet güzel. Teşekkür ediyorum, yapanların eline sağlık. Pursaklara da gerçekten yakışıyor böyle güzel görüntüler.
Çevre düzenlemesi nasıl olmuş efendim?
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok güzel. Çok memnunuz.
Abi nasıl buldunuz?
Nereye? Burayı mı?
Yeni meydanı, peyzajı.
O çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok memnun olduk. Allah razı olsun. Yapandan, yaptıranlara da, Sayın Başkanımızdan, Tayyip Erdoğan hocamızdan, Allah razı olsun başkanımızdan, Cumhurbaşkanımızdan.
Camilere bakıyor mu abi böyle?
A- a- abi buraya, bizim buraya çok özellikle bakıyorlar. Pursaklara. Bu camiye çok güzel bakıyorlar. Buraya çok ağırlık veriyor başkan, belediye başkanımız.
Ha, gayet eskisinden güzel yani.
Güzel. Evet, güzel, çok güzel.
Es- eski nasıldı?
Eskiden şeydi yani, etrafı kapalı olduğu için havuz mavuz vardı yani, pislikten geçilmiyordu. Ama şimdi gayet sade, güzel. İnşallah insanlar buna...
Bahçesini seviyoruz. Güllü filan bahçesi çok güzel. Beğeniyorum. Çok güzel.
Böyle camilere bakım oluyor mu Pursaklar'da, memnun musun?
Tabii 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 yapılıyor yani. Çok yani
Belediye çalışıyor mu burada?
Çalışıyor.
çalışıyor yani, çalışıyor.
Çalışıyor.
Gücünün yettiği kadarıyla çalışıyorlar.
Kendince evet. Çalışıyor. Memnunuz yani.
Merhaba, iyi günler.
Cami etrafındaki peyzajı beğendiniz mi abi? Nasıl?
Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Önce nasıldı?
Önce berbattı ya. Hiç olmazsa şimdi güzel olmuş. Millet bir şey yapıyor yani. Gezer şöyle yapar. Çocuklar eğlenirler bu arada.
Çok güzel olmuş.
Olmuş, beğendiniz mi?
Gayet güzel olmuş.
Caminin yeni düzenlemesini nasıl buldunuz?
Güzel, hoşuma gitti. Ee, gayet başarılı bir çalışma olmuş. Hoşumuza gitti.
Parkla falan birleştirilmesi.
Çok güzel olmuş. Çocukları teşvik eder hiç olmazsa.
Kardeş, caminin yeni çevre düzenlemesini nasıl buldun? Beğendin mi?
Yani güzel abi, beğendik. Daha güzel şeyler olacak herhalde.
Çalış.
Çok güzel, çok güzel çalıştılar. Çok da güzel olmuş.
Daha nasıldı önceden burası?
Burası daha e, e, şeydi yani. Şurada bir kulübe gibi bir şeyler vardı. İşte onlarla bunlarla işte yaptılar, ettiler, bilmiyorum. Güzel olmuş yani. Güzel oldu. Akşam ışıklandırıyorlar.